Merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri, Bilanço'ya hoş geldiniz. Bir günlük bir gecikmeyle sizlerle birlikteyiz Bilanço'da. Malum gündem yoğun, gündemi izleyip gündeme ilişkin yorumları yapmak üzere de genel yayın yönetmenimiz Can Dündar da her hafta olduğu gibi bizlerle. Sevgili Can Dündar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun Altan.
Çok teşekkür ederiz. Biliyorum yol yorgunusunuz, yoğun bir tempodan geldiniz. Orayı da konuşacağız çünkü oraya dair de ilginç bazı gözlemler, bazı durumlar var, konuşmak gerekecek. Ama dikkatimi çekiyor, artık biz her hafta programımızı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile açıyoruz. Şimdi izleyenler belki efendim işte muhalefete yakın gazeteciler ya da muhalefeti de gören gazeteciler hep bunu yapıyorlar diyecek ama CHP lideri Kılıçdaroğlu adından bayağı bir söz ettiriyor gibi artık son dönemlerde. Ayrıntılarını konuşacağız ama son çıkışını, kaçacaklar, kaçma planları var ya da Türken Vakfı'na aktarılan milyon dolarlar kısmını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Açıkçası büyük bir beklenti yarattı. Ortaya çıkan netice yarattığı beklentiyle çok örtüşmedi, çakışmadı. O yüzden hani daha fare oldu demeyeceğim ama hani daha iddialı bir şey bekleniyordu. Bu zaten bilinen bir şey diye bir tepki gördü ve hani açıklanan rakamın da çok büyük olmaması, öyle hani tamamen ülkeden bırakıp gideceklerine delalet sayılacak kadar büyük bir rakam olmaması bazı çevrelerde hayal kırıklığı yarattı. Ama ben işin orasında değilim. Önemli olan senin de başta söylediğin şey, Kılıçdaroğlu gündem belirler duruma geldi ve Erdoğan'ı savunmaya çekti ve savunmaya zorluyor. Neredeyse tek kale oynuyor. Dediğin gibi her hafta onu konuşuyoruz. Gündemin ipini ellerine aldı ve sürekli iktidarı şuradan buradan en beklemediği yerlerden zora sokan bir lider konumuna geldi. Yani geçen hafta Sadat baskını çok önemliydi. Bu hafta bu, ondan önce helalleşme çağrısı, ondan önce elektrik eylemi gerçekten neredeyse planlı olduğunu düşündüren bir stratejik bir yol haritasını adeta uygulamaya koydu ve adım adım örüyor. Bu şu anda kamuoyu yoklamalarına çok şey olarak yansımıyor gördüğüm kadarıyla. Hani CHP lehine büyük bir sıçrama yaratmıyor. Ama özellikle gençler arasında CHP'nin geniş ilgi gördüğünü fark ediyoruz. Bir ilgi odağı oluşmaya başladığını görüyoruz. Ve tabii ki yani belki de hemen kısa vadede değil ama orta vadede CHP bu ataklığının, bu gündem belirleme özelliğinin karşılığını alacaktır.
Şu tabii söylenebilir, yani Erdoğan'la kavga aslında Erdoğan'ın arzu ettiği bir şey. Yani hep biliyoruz ki siyasette gerilim, ülkede kutuplaşma son tahlilde Erdoğan'ın işine yarayan bir şey. O yüzden hem Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için AKP diğer adaylardan daha fazla hevesli görünüyor ve Kılıçdaroğlu olsun diye neredeyse çalışır gibi görünüyor. Hem de bu tür salvoların aslında son tahlilde Erdoğan'ın işine yaradığı gibi bir şey de var, kaygı da var özellikle bazı çevrelerde. Bu kısmen doğru. Yani Kılıçdaroğlu bir birlik beraberlik çağrısı yaptığında, helalleşmeden yana tavır aldığında çok daha geniş kitlelere ulaşıyor ve AKP tabanında da karşılık bulabiliyor. Ama Erdoğan'a yönelik hamlelerinin beklenen aslında çözülmeyi AKP'de yaratmadığı, tersine o tabanda bir birleşmeye yol açtığı gibi bir şey var, izlenim var. O yüzden bu tür yapılacak çıkışlarda, yani kaçıyorlar, para naklediyorlar, aileleriyle birlikte bir büyük hazırlığın içindeler gibi iddialarla ortaya çıkarken çok daha sağlam dayanaklar ve kanıtlar bulmak gerekiyor. Öyle olmadığında bunun böyle bir yani belki kendi tabanında hakikaten işte nihayet gidiyorlar, kaçacak delik arıyorlar tarzı bir ruh haline yol açması mümkün. Ama AKP tabanında beklenen çözülmeyi yaratması biraz zor görünüyor.
Peki konuya başka bir noktadan yaklaşarak sorayım. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu açıklamasında bürokratlara da özel bir bölüm ayırmıştı. Ve orada bence yeni bir tabir kullanmaya başladı, sarı bürokratlar. CHP'lilere sorduğumuzda bu sarı bürokratlar için artık son treni kaçıranlar diye bir tabir kullanıyorlar. Yani CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çağrının ardından dahi bile nasıl diyelim, bu usulsüz, kanuna aykırı işlemlere imza atan bürokratları kastettiklerini söylüyorlar ve onlar son treni kaçırdılar ama hala çok az bir cezayla kurtulabilirler diye de ekliyor CHP'li isimler. Şimdi bunun böylesi bir etki yaratması mümkün mü? Yani bürokraside hala çözülmeyen bir kısmının AKP'ye gidip dokunulmazlık için milletvekili aday adayı olacağını belirten, bir kısmının belki de iddia o ki onların da varlıkları yurt dışına götürülmeye başlanmış. İşte bu çözülmeyen bürokrasiye dair de bir hamle olabilir mi? Bakın onlar gidiyorlar ama siz kalacaksınız gibi de bir hamle olarak okumak mümkün mü?
Elbette mümkün. Altan, bunu ama haftalardır konuşuyoruz. Sen de çok iyi biliyorsun. Yani bunu Kılıçdaroğlu'nun ilk çağrısı değil onlara yönelik.
Hı hı.
Epeydir çağrı yapıyor. Fakat hani böyle bir çağrıdan sonra beklenen üst düzey istifalar ya da alt düzeyden istifalar, belki CHP'ye katılmalar, belki çözülmeler, belki ciddi belge basına ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne belge yağdırılması olmalıydı.
Böyle bir şey var mı onu sen daha iyi biliyorsun. Yani CHP kulislerini takip ediyorsun. İstersen sen o konuda biraz bilgi ver. Ama benim gördüğüm kadarıyla CHP liderinin arzu ettiği ya da beklediği ya da teşvik ettiği, tahrik ettiği türden bir büyük çözülme alametlerini en azından dışarıdan bakınca görmüyoruz. İçeride bir iç hesaplaşma oluyor mu? Bürokratlar kendi aralarında ya da kendi vicdani dünyalarında bir hesaplaşma yapıp böyle bir şeyin hazırlığındalar mı bilmiyorum. Ama görünen öyle hani toplu halde yoğun ya da tekil olarak bir çözülme henüz görünmüyor. Belki de şey geçti yani o pişmanlık aşamasını artık ceza alacağını çok bilen bürokratlar belki de daha da şey yaptılar, iktidara kenetlendiler. Çünkü artık kaderleri ortak hale geldi. Yani Erdoğan'ın kaderiyle ona hizmet etmiş bürokratların, polis şeflerinin, komutanların, üst düzey kamu yöneticilerinin kaderi bir yerde kesişti. Bir yargılama, büyük yargılama olacaksa ondan kaçamayacaklarını artık görüyorlar. O yüzden onun olmaması için belki de daha da radikal bir şekilde iktidara tutundular.
Şimdi bu konuda bazı dikkat çeken durumlar var. Şunu söyleyelim, valilerin yeri değişti. Bazı valiler merkeze çekildi, bazı valiler yeni atamalarla görevlendirildiler. Görevlendirilen valilerin büyük bir çoğunluğunun bürokraside İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakın isimler olduğuna dair çok net bilgiler var. Öte yandan polis müdürleri, polis memurları da dahil olmak üzere birçoğunun da yeri değiştirildi. Ve bunların tamamı bir aydan kısa bir süre içerisinde yaşanıyor ve bu isimler de yine İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakın isimler. Mesela dikkat çekicidir. Diyarbakır'ın valisi ve aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi kayyumu önce Süleyman Soylu'ya yakın bir isimdi. Daha sonra büyük bir gürültüyle patırtıyla Mardin'de öyle merkeze çekildiler. Yerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimler atandı. Daha sonraki aşamada bakıyoruz Diyarbakır'a yine Soylu'ya yakın bir isim atandı. Benim anladığım ve sorduğumda aldığım cevaplardan biri de şu. Yani bürokraside bir güç mücadelesi de var. Sadece bürokrasinin çözülmesi, bürokrasiden birilerinin vazgeçmesi değil. Bürokraside artık her grubun kendi tırnak içerisinde söylüyorum bunu, adamını nereye kaydırabileceğine dair de çok ince matematiksel hesaplar yapılıyor. Ve dikkat çekici, bu o kadar büyüdü ki burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isim ile Soylu'ya yakın isimler gibi bir tartışma var. Bu beni biraz düşündürüyor. Sizce bu işin sonu nereye varabilir?
Bu çok normal. Yani Soylu'yu çok iyi biliyoruz ki biraz hem Erdoğan'ın altında kendi grubunu oluşturmaya çalışıyor. Bunun AKP içinde yarattığı tepkileri görmüştük daha önce. Hem Erdoğan sonrası liderlik yarışında ön almaya çalışıyor ve bürokrasi üzerindeki, MHP üzerindeki tesirini bu iş için kullanmaya gayret ediyor. Ama ben daha çok yani bürokrasinin iktidardan uzaklaşması, yani iktidarda bir klipten yana saf tutmasından ziyade iktidardan uzaklaşması, muhtemel bir yargılama korkusuyla muhalefete dönmesi yüzünü ya da hani elindeki belgeleri sızdırması anlamında çok kalıcı büyük göstergeler olmadığından bahsediyorum. Yani sen farklı görüyorsan söyle. Daha önce sen de söz etmiştin CHP içinde bir oda dolusu belge toplandığını vesaire. Ama bizim karşımıza çıkanlar daha çok açık belgeler. Nitekim son yayınlanan belge, Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı belge Amerikan kaynaklarında açık belgeler. Yani sızdırılmış bir belge yok ortada. Amerika'nın zorlamasıyla vakıfların doğal olarak bildirmek zorunda olduğu gelirlerin bir dökümünü yayınladı Kılıçdaroğlu ve belli ki Amerika'daki CHP ofisi iyi çalışmış ve bu belgelerden haberdar etmiş ve yani sonuçta öğrenci yurdu diye Manhattan'da bir binaya yatırım yapıyorsunuz. Bunu hani öğrencilerin yararına olduğunu inandırmak son derece güç. Fakat dediğim gibi bir büyük sızdırmadan ziyade bu bir açık belgeye dayanıyor. Biraz aslında belki sırası geldiğinde Amerika'nın bunların sızdırılmasından rahatsız mı, hoşnut mu olduğu üzerine de biraz durabiliriz.
Evet, hatta şöyle yapalım, ben CHP ile ilgili son bilgiyi verip belki de kapatmak gerekecek. Şimdi yarın biz bu programı cumartesi günü, yani malumunuz olduğu üzere 28 Mayıs cumartesi günü yayınlayacağız. Belki bir bölümü de yarın bayatlamış olacak çünkü Altılı Masa toplantısını gerçekleştirecek. Şimdi o konuya dair de bazı bilgiler var. Özellikle şu nokta öne çıkıyor. Yani Kurban Bayramı'ndan sonraki süreçte biz Altılı Masa'nın adayını duyabiliriz. Ve bu adaylardan birinin güçlü bir ihtimalle artık neredeyse en güçlü ihtimal olarak da Kılıçdaroğlu'nun olduğu öne çıkıyor. Bunu bir köşeye bırakacak olursak bana kalırsa en önemli konu şu. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu ola ki aday oldu ve Cumhurbaşkanı seçildi. Bir daha dönecek mi? Yani CHP Genel Başkanlığı koltuğuna dönecek mi? Bir kere şunu biliyoruz artık, bunu herkes çok rahat bir şekilde söylüyor. Rozetini çıkaracak. Parti rozetini çıkaracak. Ama genel başkanlıktan istifa edecek mi diye sorduğumuzda bize hep şu cümle kuruluyor. Türkiye'nin bir geçiş süreci olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu dönemde bir geçiş süreci yaşaması gerekecek. Ve bu geçiş süreci yaşandıktan sonra belki de bunu söyleyenlerin de önemli isimler olduğunu aktarmakta fayda var. Belki de genel başkanımız bir daha görevine dönmeyecektir ve Türkiye'nin bu süreçten sonraki ilk tarafsız cumhurbaşkanı olmaya da devam edecektir diye de bir takım iddiaları var. Bunu da açık bir şekilde dillendirebiliyorlar. Bu da dikkat çekici bir husus. Şimdi buradan Az önce sizin söylediğiniz konuya gelmek istiyorum. Hani belgeler var mı yok mu? Çok sayıda belge olduğunu biliyoruz. Biz bunu aslında çok fazla dillendiremedik. Çünkü Türkiye'de biraz çok tehlikeli bir hattır güvenlik bürokrasisi üzerine konuşmak. Ama hangi CHP'liye sorarsak soralım, kendilerine gelen belgelerin büyük bir bölümünün de yargı ve güvenlik bürokrasisi içerisinden olduğunu söylüyorlar. Ve kaldı ki ilginç bir tabir, devletin kalbi tabirini kullanıyorlar. Ama buradaki bu belgeler sadece Türkiye'nin içinden mi geliyor diye soracak olursanız bence değil. Yani uluslararası çapta da bazı bilgi belge akışlarının olduğunu düşünüyorum. Hatta bunu da iddia etmiş olabilirim. Buradan da başka bir noktaya gelmek istiyorum. Size bir soru sormak istiyorum. Siz yakın zamanda Oslo'daydınız. Orada aslında uluslararası toplumun da nabzını izleme şansı buldunuz. Hem onu sorayım hem de şimdi Batı'da Türkiye'ye karşı sanki kaşlar, daha doğrusu Erdoğan'a karşı kaşlar biraz çatılıyor gibi. Özellikle NATO tutumu sonrası. Son durum ne? Batı'dan Türkiye'ye bakıldığında neler görülüyor?
Evet, tam da dediğin şey görünüyor Altan. Bir hayli tavrın değiştiğini fark ediyoruz. Özellikle senin de dediğin gibi Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine, üstelik Rusya'nın işgalinden sonra Avrupa'nın son derece duyarlı olduğu bu konuda bir veto ile ortaya çıkması Erdoğan'ın başta Amerika olmak üzere Batı'nın birçok başkentinde büyük tepkiye yol açtı. Bunun birçok göstergesi var. Yani basında çıkan başyazı düzeyinde yorumlardan tut da resmi yetkililere ve Amerikan sözcüsünün açıklamasına kadar çok sayıda örnek bunu gösteriyor. Ben son dönemdeki en ciddi kırılmalardan birinin yaşandığını düşünüyorum Batı'yla. Çünkü birkaç şey üst üste geldi. Yani bir işgalden sonra, özellikle Ukrayna'nın işgalinden sonra Türkiye'nin Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmaması. Bunu Batı'da biraz işte komşular anlayışla karşılamak lazım, güvenlik kaygıları var vesaire diye izah edildi ama bunu bir kenara yazmıştı Batı kamuoyu ve yönetimleri. Arkasından Erdoğan'ın Suriye operasyonu duyurusu da geldi. Yani Suriye'ye yönelik bir operasyon yapılacağı. Bu Amerika'da hemen tepki yarattı. NATO ile ilgili işte ikna süreci belki kolay ikna edilir falan deniyordu ama bu konuda sürüncemede kaldı ve hala Ankara ikna edilmiş gibi görünmüyor. Dolayısıyla oradaki bir gelişmenin önünü tıkayan bir rol oynuyor şu anda Ankara ve bu da ciddi bir şekilde senin tabirinle kaşların çatılmasına yol açıyor.
Arkasından Yunanistan'a tepkisi geldi. Yani bir tür küstüm oynamıyorum tavrı aldı Erdoğan Yunan liderine karşı. Dolayısıyla orada bir Ege'de barış çabaları da suya düşmüş gibi görünüyor. Ve tabii bütün bunlar olurken Bahçeli'nin Erdoğan'ın ortağının çıkıp NATO'dan ayrılalım çağrısı yapması, açıkça NATO'dan ayrılığı gündeme getirmesi, Erdoğan'ın o arada Batı'da hiçbir başkente gidemezken sürekli Doğu'da başkentlerde ziyaretler peş peşe gerçekleştirmesi, hepsi baktığın zaman ortaya çıkan manzara şu: Türkiye NATO'dan ve Batı'dan, Avrupa Birliği'nden ve genel olarak Batı ailesinden kopuyor ve işte daha çok Putin'e, Orta Doğu'ya yaslanan yeni bir güvenlik teşkilatının belki parçası olmaya, belki öncülüğünü yapmaya gayret ediyor. Bu algı şu anda Batı'da yaygın. Ben bu algı doğrultusunda ciddi bir şekilde, yani şeyi de düşünürsen işte Amerika'daki Halkbank soruşturmalarını vesaireleri, yani son dönemde Amerika'ya kaçacak bunlar söylentilerinin yayılmasında Amerika'dan da önemli ölçüde bilgi akıyor olabileceğini tahmin ediyorum. Ve Amerika'nın bir şekilde artık Erdoğan'la yolda yürümek konusunda ciddi soru işaretlerinin doğduğu başkentte özellikle Amerikan sözcüsünün açıklamasından anlaşılıyor. Bu tehlikeli bir şey Altan. Biraz tarihe dönüp bakarsak Menderes Batı ile bağları kesip bir Rusya ile işbirliği aradığında iktidarının en zorlu dönemindeydi ve çok kısa bir süre sonra devrildi. Arkasından Demirel aynı şeyi denedi. Bir Rusya gezisinin arkasından Demirel de iktidardan uzaklaştı. Yine hatırlayacaksınız Bülent Ecevit Afyon kriziyle Amerika'ya meydan okuduğunda iktidarı terk etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla şeydir, yani Amerika ile ilişkilerin gerginleşmesi Türk iç politikasında genellikle dramatik sonuçlar yaratan bir şeydir. Bunu ne iyi ki öyle diye söylemiyorum. Biraz utanç verici bir şey olarak söylüyorum. Ne yazık ki Amerika'nın Türkiye'de liderleri iktidara getirmek ve istediği zaman götürmek gibi bir yeteneği olduğuna dair ciddi bir inanç var insanlarda. Ve bu da dayanaksız bir iddia değil, inanç değil. Dolayısıyla şimdi diliyoruz ki bir dış müdahaleyle Erdoğan görevi bırakmak zorunda kalmasın. Bu Türkiye halkının iradesiyle gerçekleşsin. Ama adeta Erdoğan seçime doğru bu anti-Amerikan, anti-NATO, anti-Batı, anti-Hristiyan dünyası dayanağına yüklenip yönümüzü doğuya dönelim ve bu Hristiyanlara karşı birlik alalım noktasına taşıyacak gibi görünüyor. Buradan bir çıkışı var mı? Bence yok. Bu son derece tehlikeli bir oyun ama bunun tehlikesi sadece Erdoğan'a değil, ne yazık ki Türkiye'ye de.
Ve şunu söylemek istiyorum, özellikle de bilmiyorum katılır mısınız ama Türkiye'de bu denli ekonomik anlamda darboğaza girmişken sanırım dünyanın herhangi bir ülkesinin, hele ki bunlar batılı ülkeler ise bize karşı, Türkiye'ye karşı kaşlarının bu denli çatılıyor olması zararın daha büyüğünün de Türkiye'de yaşayan ve kıt kanaat geçinmek zorunda kalan insanlara da olacağını görmek lazım. Fakat sanırım bu tam da dediğiniz noktaya gelecek. Bunun ne kadar Erdoğan'ın işine gelecek noktası da ciddi bir soru işareti.
Şöyle bir örnek vereyim Altan. Ben Oslo Güvenlik Konferansı, Özgürlük Konferansı'ndaydım. Oslo Freedom Forum her yıl toplanıyor ve bir tür işte insan haklarının Davos'u deniyor. Dünyanın çok çeşitli yerlerinden, hemen her köşesinden insan hakları mağdurları ya da savunucuları bir araya geliyor ve dünyanın geleceğini tartışıyor. Ve tabii ki büyük oranda işte diktatörlere karşı verilen mücadele gündeme geliyor. Şimdi Enes Kanter'in son videosu büyük sosyal medyada büyük fırtına kopardı ve tepkilere yol açtı. Ben doğrusu biraz o konuda bilgi vereyim. Oslo'da ödül almaya geldi Enes Kanter ve aslında Václav Havel ödülü gibi son derecede önemli bir ödülü aldı. Ve bunu biraz da işte Çin'e karşı verdiği, aldığı tavırla büyük oranda özdeşleştirebiliriz. Fakat ödülü aldığı binanın, daha doğrusu bütün Oslo'da toplantının yapıldığı binanın girişinde yere dünya diktatörlerinin fotoğrafları konmuştu ve gelen konuklar onlara basarak geçmek zorundalardı ve o basılan zeminin üstünde Erdoğan'dan başka Putin'in de, Çin liderinin de, Belarus liderinin de, Suriye liderinin de fotoğrafları vardı. Yani Enes Kanter sadece Erdoğan'ın resmini çiğneyip geçmedi. Aslında tabii ki o kendi şovunu yaptı, yani Erdoğan'ı çiğneyerek bir video dağıtarak, ama herkes bütün bu liderleri, hatta İranlı gazeteci dostumuz Masih Alinejad oradaydı. O kendi mollaların bir resminin olmamasına itiraz etti ve kendisi onu hazırlatıp getirdi ve oraya konmasını istedi. Dolayısıyla söylemeye çalıştığım şu, Erdoğan da o dünyanın çiğnenip geçilmesi gereken diktatörlerinden biri olarak görülüyor. Kim tarafından? Oslo Güvenlik Forumu'nda Özellikle Amerika tarafından çok desteklenen bir forum bu ve birçok batılı ülkenin de temsilci yolladığı bir forum. Orada mesela hani bizzat tanık olduğum bir manzaradan söz ediyorum. O yüzden Erdoğan belki şuna güveniyordu. Yani bugüne kadar ben Batı dünyasına bir sürü rest çektim ve hepsini görmek zorunda kaldılar. Benim oyun tarzıma alışkın değiller. Onlar kendi kurallarıyla yavaş yavaş küçük tepkiler göstere dursun. Ben nasılsa bildiğimi okuyorum ve bir şekilde ikna oluyorlar, mecbur kalıyorlar bana diye düşünüyordu ama zannediyorum bunun sonuna gelindi. Çünkü artık Batı dünyası da Erdoğan'ın bu yaptığı şantajların biraz iç politikaya dönük olduğunu ve aslında taviz koparma amacından başka bir şey olmadığını fark etti. O yüzden de özellikle Finlandiya ve İsveç restinde artık daha ağırdan alıyorlar ve Erdoğan'ın dayatmalarına daha az kulak veriyorlar. Bu krizin nasıl çözüleceği biraz şüpheli. Muhtemelen Erdoğan geri adım atmak zorunda kalacak. Ama dediğim gibi oynadığı oyunun bedeli biraz pahalı olabilir bu sefer.
Evet, bir de o zaman bitirirken yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın ama benim biraz da dünyadan artık tamamen kopmaya başladığımızı gösteren başka bir duruma dair de görüşlerinizi merak ettiğim var. Şu Aynur Doğan'la başladı konu. Daha sonra Melek Mosso'ya uzandı. Daha sonra Kürtçe tiyatroya uzandı. Daha sonra Lazca müziğe uzandı. Daha sonra Ermenice müziğe uzandı derken ben şunu düşünmeye başladım. İşte şimdi Türkiye mozaiği oldu. Yani herkes bir noktada buluştu. Bütün Türkiye'deki müzisyenler bir şekilde yasaklardan müzdarip oldular. İşte Melek Mosso yasaklandı. Onun yerine Seda Sayan davet edildi. Mosso'nun yasaklanma gerekçesi de ahlakmış. Bunu da sadece gülerek <laughs> söylemiş olmak istiyorum açıkçası. Şimdi bu iş bana biraz sanki anlık tepkinin biraz daha ötesinde bir politik halini almaya başlıyor gibi bir izlenim yarattı. Şimdi bugün 28 Mayıs, bu akşam saatlerindeki programımız yayınlanmış olacak ama Aynur Doğan'ın da konseri var. Niye bunu söylüyorum? Jahrein adlı bir gösteri toplumunun yeni fenomenlerinden biri bir Aynur Doğan hedef gösterdi. Ümit Özdağ hedef gösterdi. Muharrem İnce ile CHP'den ayrılan Mehmet Ali Çelebi hedef gösterdi. Şimdi bu akşamı da ister istemez insanlar kaygıyla bekliyorlar. Burada hem muhalefetin içinde kaldığını belirten yapılar var, hem iktidar var. Ama bir bütün bir politika var gibi. Ne düşünüyorsunuz?
Belli bir politika var. Bunlar senin de dediğin gibi anlık şeyler değil, bir genel yaklaşım var. O genel yaklaşım da aslında AKP'nin MHP'lileşme süreci.
Ben unutmayacağım bir sahnedir. Orhan Doğan ve Alparslan Türkeş'i bir programda ortak konuk etmiştik Mehmet Ali Birand'la Çapraz Ateş programında 90'lı yıllarda ve Orhan Doğan o dönem Türkiye'nin bir mozaik olduğundan söz ettiğinde Alparslan Türkeş ne mozaiği ulan diye cevap vermişti ve o çok uzun yıllar ne mozaiği ulan çıkışı aslında MHP'nin Türkiye'ye bakış açısının bir simgesi olarak dillere yerleşmişti. Erdoğan bugün ne mozaiği ulan diyecek noktaya geldi. Oysa hani iktidarın ilk döneminde Kürtçe müziğe olsun, Kürtçe'ye olsun, diğer dillere olsun, hani Batı'ya şık görünmek için çok toleranslı bir lider olarak kendisini vitrine koyan Erdoğan bugün özüne dönüyor diyebiliriz. Ya da mecburiyet karşısında milliyetçilik kartını daha çok oynuyor. Dolayısıyla bunun tekil olarak herhangi bir valiliğin ya da İçişleri'nin kararı olmadığı, bunun saraydan kontrol edilen bir Türkiye mozaiğinin üstüne beton dökme projesi olduğu söylenebilir. Seçime doğru daha çok göreceğiz bunları. Bu tür provokasyonlar olacak, bu tür yasaklar çok artacak. Burada önemli olan yine muhalefetin tavrı. Muhalefet eğer burada alttan alırsa, geri çekilirse bu tamamen sadece bir konserin değil, bir yaşam tarzının, bir modern Türkiye'nin aslında iktidarın ellerine bırakılması ve yok edilmesine rıza gösterilmesi anlamı taşır. O yüzden bu tür konserlere kitlesel katılımı teşvik etmek ve iptallerde ciddi tepki göstermek önemli. Fakat en önemlisi tabii sanatçıların ortak tepki vermesi. Ne güzel onu yasakladılar, sıra bende deyip sahne alanların utancını bir kenara koyuyorum. Onlardan zaten bir şey beklemiyoruz ama onun dışında sessizce kenardan izleyenler bilmeli ki çok kısa zamanda sıra kendilerine gelecek.
Ve bunun hiç de uzak olmadığını bence artık yavaş yavaş yaşayarak da hissediyor. Türkiye'deki sadece müzik alanında değil birçok alanda faaliyet gösteren birçok kıymetli sanatçı da bunun farkında bence de olmalı. Çünkü ciddi bir anlamda artık Türkiye'de yaşam kültürüne bir müdahale var. Hani bitirirken söylemiş olayım, bir şişe biranın fiyatı şu an Türkiye'de 30 lira. Bu sadece bir vergiyle ya da bir pahalılıkla açıklanabilecek bir politika gibi de görünmüyor.
Ben de son söz olarak şunu söyleyeyim. Türkiye böyle olmasın diye ne yiyip ne içtiğimize, hangi müziği tercih ettiğimize iktidar karışmasın diye başlamıştı Gezi protestoları.
Evet.
Yıl dönümünde tekrar gündemde, özellikle cezaların verilmesi mahkumiyetlerden sonra işte o Gezi Türkiye'sinin, Gezi'deki taleplerin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha yaşayarak görüyoruz şimdi.
Tabii kapatırken ben de Gezi davasında tutuklanan Mine Özerden babasını kaybetmişti. Bugün cenaze törenine katıldı. Üzücü sahneler vardı. Babasının cenaze törenine jandarma eşliğinde, jandarmanın kolunda getirildi. Buradan hem Özgürüz Radyo olarak da kendisine de başsağlığı dilemiş olalım. Hem kendisine hem de ailesine. Ve böyle kapatalım. Dileriz önümüzdeki günlerde daha keyifli programlarla karşınızda olabiliriz diyelim. Sevgili Can Dündar, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Altan.
Evet, Özgürüz Radyo'dan ayrılmayın sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz. Yeni programlarla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Hoşça kalın.